Ziyaret
Oruç var mı?
Dur tatlısı başka, acısı başka da o.
Oruç tutuyor musun?
Yok ben ameliyatlıyım ana kurban.
Aa, ameliyat var. A- a- olur tabii.
Ama ben ameliyatlıyım da oruçluyum.
Tabii. Nasıl Ramazan nasıl? Güzel geçiyor mu?
E tabi Ramazan benim için güzel yerim ya. He.
Ramazan diyor benim için güzel ben yerim diyor.
Şeyim o ben kanserden ameliyat oldum. He.
Ne var annem?
He, benim ama bu göğsümden koltuk altımdan kesti aldılar.
Ha, çok geçmiş olsun.
He.
Allah Allah inşallah sağlık versin anneciğim.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Ağul Allah kimseye göstermiyor.
Amin. Amin anneciğim. Çok geçmiş olsun.
Allah bana verdi kimseye vermez.
Annem kolay gelsin sana.
Sağ olasın yavrum.
Allah sağlık versin inşallah iyileşirsin.
Amin yavrum. Allah size de göstermesin.
Amin.
Oğul can sağlığı ömür bereketi versin.
Cümlemize. Çok sağ ol. Sağ ol anneciğim.
Bana verdi kimseye vermez.
Vermesin Allah korusun. Korusun.
He.
Sevgili seyirciler görüyorsunuz annem bak kurban olurum sağ ol annem.
Şey verin koyun.
Allah razı olsun taze taze. Sağ ol. Yeter anne yeter sağ ol. <laughs> Sağ ol annem çok sağ ol. Allah senden razı olsun.
Sağ olasın. Allah sizden de razı olsun yavrum.
Çok geçmiş olsun tekrar.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Hadi Allah kal kal selametle Allah'a emanet ol. Bir poşet. <laughs> Heh. Anne çok oldu ya.
Al ana kurban olsun bir burası bağımız
Hadi hadi Allah'a emanet ol. Görüşürüz inşallah yine.
ERZURUM yaylası el vurma, el vurma, el vurma yaralıyam. Yalanım hilafım yok, tek sana, tek sana, tek sana sevdalıyam.
Şimdi yürürken hemen burada böyle bir vaha gibi bir yer gördüm sevgili seyirciler. Burada bir tane tabela var. İlaçlık bal, ilaçlık, polen tozu, çekili bal, kara kovan balı bulunur diyor. Hayırlı, hayırlı yolculuklar dilerim. Hacı Mustafa Kaya. Bak ismini de öğrenmiş olduk. Hacı dayının yanına bir gidelim şimdi. Selamun aleyküm Hacı dayı.
ERZURUM yaylası yan el vurma, el vurma, el vurma
Sevgili seyirciler burası dağların arasında böyle ee, ee, Be- Bayburt yakınlarındayız. Bir tarafımız ERZURUM, bir tarafımız Bayburt yakınlarındayız. Dağların arasında böyle çok şirin bir amca bulduk Hacı dayımızı. Ee, çok güzel burada böyle kendi şeyinde çapında kovanlar kurmuş burada. Oh anne de burada oh beraber. Nasıl gidiyor Ramazan?
Amin.
Mübarek.
Ramazan ihtiyarlık var ama iyidir Allah'ıma şükürler olsun. De, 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 de.
Oruç nasıl gidiyor? Zor oluyor mu sıcakta?
E, sıcakta tabii zor olur ama on oğul da şeyi var yani.
Ama değil mi? Ama zevki daha büyük. Biz şimdi okuduk e, Mustafa dayı, Hacı dayım.
Öyle.
E, kara kovan balı, ilaçlık bal demişsin. Nasıl oluyor ilaçlık bal?
İlaçlık bal değilin işte heneyi bal yani şekersiz bal ilaçlık baldır bir.
Yani onu yersin.
He. Bir ikincisi karakuvan değilen sadece kendinden yani mumini de eder kendi yani poleni de içine olur.
Kendisi yaparsın.
Ee, e, Yok onda yok yok.
Sen dışarıdan koymuyorsun mumunu.
Yok yok.
Merhaba.
Mum takayısın o mumu koyuyorsun onda. Heh, bu oldu.
K- Bal da arı da onun üstüne bal yapıyor.
Heh. O onun üstüne kabartıyını. Onu kabartıyı arada onun üzerine mum yapar.
Anladım hacı dayım.
Karakuvan değil lan bu. Aynı. Anladın mı? Bu ne?
Kendi yapıyor. Hari arıya dokunmadın mı arı za- zarar vermiyor mu hacı dayı?
Kendi. Yok. Dokunmaz bir şey.
Şu anda etrafımda sevgili seyirciler arılar uçuşup duruyor ama bir şey yapmıyorlar.
Heh.
Değiyorlar hatta.
Yap, yapmaz evet.
Hacı dayı sen olmasan ben hayatta buraya giremezdim ha.
Ya, giremezdin değil mi işte.
Vallahi giremezdim.
Şimdi bu ilaçlık bal değil asas budur. Bu poleni de ondadır yani. Propolis. Anladın mı? Bunların bu propolis bunun içinde ha bu kilere yapıştırdığı bir şeydir yani.
Propolis ne hacı dayı? Aman eline dikkat et, eline dikkat et.
O yapıştırdığı bir şeydir yani. O da bir ilaç yani.
Hı.
Artık onu ele kanser çok çok faydalı.
Hacı dayım ama çok mu faydalı yani? O lezzet yani ilaç gibi diyorsun yani.
Onu öyle duydum şeyinden bu sene hakta biraz biraz da topladım onu.
Bu pole, polen polen satıyor musun hacı dayım?
Satıyorum.
Polen e, bu çiçeğin şeyi oluyor değil mi?
O oluyor.
Özü oluyor.
O oluyor.
Arılar onu nasıl bırakıyorlar?
Az o oluyor.
Nereye bırakıyorlar?
Bak. Bak kapattım şimdi bak.
Ha bak ilk defa görüyorum. Versene hacı dayım onu bir gösterelim kameraya.
Heh. Bu polen ama bak. Bu şimdi bu dışarıda bir olan o şey.
Hacı dayım bu nasıl bunu nasıl yapıyor? Arı, arı mı yapıyor bunu?
Arı toplayın. Çiçekten bunu toplayın.
Sonra da
Götür, götür, bunda durur buraya. Sonra serine bunu şey edeceksin, bu kıpkır.
yenir mi bu şimdi?
O şey yenir mi dedi, ne de bundan ne? Yersen ya,
Yo niyetliyim şimdi.
ha, niyetli bir iste, ne?
Niyetliyim ama e, yani e, yeniliyor diyorsun.
De, de. Ya, tabii ki yani yenilmez olur. Bu değerli bir şeydir yani.
Yani çok mu sağlıklı vücuda?
Bu vücuda çok şey.
Sevgili seyirciler şimdi gerçekten şuradan yani Anadolu'ya Anadolu'da her şeyin natüreli var. Bakın.
Buna bak.
Bu niye böyle? Ba- amca- Hacı dayı.
Ah, polen işte bu.
Bu niye rengi böyle?
Bu son.